Elhamdülillah. <laughs> Resmen huy değiştirdi kızım sana ameliyat olduktan sonra. Ben ne yapıyorum onu gözetliyor oradan. Kayganam gibi ne gözetliyorsun kız sen? Kayganam gibi. He? Sen kayganam gibi ne gözetliyorsun beni oradan? He? <laughs> Şımarık, şımarık. Şımarık. Ay kız. Şımarık. Ay kızım. Ay kızım. Tencerenin üstüne düşersin. Görürsün günün o zaman. Ay Konya'yı görürsün. Ay da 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 da. Tat küpü. Bal küpü. Ay parçam. Aman. Düşersin. Kızım düşüversin. Tencere kaynıyor şurada yamuk. Allah korusun Mevlam.